Herkese selamlar. Galatasaray videomuzun yeni bölümüyle birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Gündemdeki gelişmeleri sizlerle değerlendireceğiz ve bir son dakika gelişmesiyle hemen programımıza başlıyoruz. Galatasaray'dan açıklama geldi. Mustafa Cengiz Fatih Terim görüşmesi karşılıklı mutabakatla tamamlanmıştır dedi. Biliyorsunuz günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi ve neler konuşuldu toplantıda çok merak ediliyordu. Az sonra Erman'a da bağlanacağız. Detayları Erman'dan dinleyeceğiz ama şöyle bir Mehmet'e de merhaba diyelim. Yeni bir haftaya başladık Mehmet. Güzel bir hafta olsun. Gündemimiz de çok yoğun, dolu dolu bir programda izleyicilerimizi bekliyor bir yandan.
Kesinlikle öyle. Hafta sonunda tabii futbola doyduk. Hem ligimizden özet görüntüleri ekranlarınıza getireceğiz sevgili seyirciler. Hem de Avrupa'da öne çıkan maçlar vardı. Cengiz Ünder'in konuşulan bir performansı vardı. Leicester City'nin mücadelesini de yaptığı asisti de getireceğiz ekranlarınıza. Ama günün en önemli gündem maddesi tabii az önce Ezgi de söyledi. Mustafa Cengiz ve Fatih Terim buluşmasıydı. Birazdan Ezgi'nin de söylediği gibi Erman Gönülşen'den son gelişmeleri alacağız.
Hazır Mehmet, istersen hemen gidelim.
Gidelim.
Ee, karşımızda Erman var. Erman, iyi çalışmalar diliyoruz. Önemli bir gün, çok merak edilen bir görüşme ee, hem Galatasaray yönetimi hem de Fatih Terim arasında gerçekleşti. Öne çıkan başlıklar nelerdi, neler konuşuldu, detayları senden dinleyelim.
Ezgi, yaklaşık beş dakika önce toplantı sona erdi. Öncelikle Sayın Başkan Mustafa Cengiz'in aracını gördük Türk Telekom Stadında hemen arkamızdaki çıkış kapısında. Sonrasında da Fatih Hoca'nın aracı ve e, ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak'ın araçları çıktı ve taraflar ayrıldı. Ve dakikalar önce de Galatasaray'ın resmi internet sitesinden ve sosyal medya hesaplarından da toplantının ayrıntısına dair bir açıklama yapıldı. Hemen onu seslendirmek istiyorum. Kenetlenin başka Galatasaray yok başlığı altında bu açıklama yapıldı. Bugün saat on beş otuzda Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz'le Teknik Direktörümüz Sayın Fatih Terim Türk Telekom Stadyumunda bir görüşme gerçekleştirmiştir. Gündemdeki konuların, bazı asılsız iddiaların ve kısa vadeli planların ele alındığı görüşme kulübümüz menfaatleri çerçevesinde karşılıklı mütabakatla tamamlanmıştır. Görüşmede iki bin yirmi iki bin yirmi bir futbol sezonunu şampiyonlukla tamamlayacağımız inancı ve heyecanı pekişmiştir. yirmi üçüncü şampiyonluğumuz için tüm camiamızı birlik ve beraberlik içerisinde tek vücut halinde hareket etmeye davet ediyoruz. Bu yol şampiyonluk yolu, kamuoyuna saygıyla duyurulur. Galatasaray Spor Kulübü şeklinde bir açıklama yaptı Sarı Kırmızılar dakikalar önce. Yani bu şu anlama geliyor aslında. Transferin son gününde de Kasımpaşa mağlubiyetinin ardından pazartesi günü Galatasaray Yönetim Kurulu yine ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak, Başkan Yardımcısı Yusuf Günay'ın da yer aldığı bir toplantıda Fatih Hoca ile bir araya gelmişlerdi ve o Toplantıda da aslında mevcut kadroya ve yönetimle teknik heyetin fikir birliğiyle çalışmasına olan inancın tam olduğu fikri ortaya çıkmıştı. Bugünkü toplantıda da aynı benzer bir aslında konsensus ortamının oluştuğunu söyleyebiliriz. Ama tabii ki bugünkü toplantının gündem maddesi geçmiştekilere oranla daha farklıydı. En azından bizim bildiğimiz basına yansıyan ya da yansımayan gelişmelerle birlikte. Ama zaten bugünkü toplantıda da olumlu bir havanın yavaş yavaş hakim olduğunu Fatih Hoca'nın yaklaşık yarım saat kırk dakika önce attığı her şey yolunda tweetiyle bizler de anlamış olduk. Daha önceki yayınımda da ifade ettiğim gibi bugünkü toplantı aslında hem teknik heyet hem de yönetimin bir bakıma bir dertleşmesi gibiydi son dönemdeki yaşanan gelişmelerden sonra ve bu dertleşmelerden de aslında karşılıklı fikir alışverişinden de birlik ve beraberlik ortamının çıktığını ifade edebiliriz Galatasaray'da sevgili Ezgi Sütçü Ercan.
Erman Gönülşen, çok teşekkür ederiz. Sana da iyi çalışmalar diliyoruz. Günün önemli gelişmelerinden bir tanesiydi Mehmet, Mustafa Cengiz ve Fatih Terim görüşmesi. Elbette bu olumlu havanın en çok katkısı Galatasaray olacak.
Fatih Terim'in tweetinden sonra ben yorumlara baktım. Galatasaray taraftarı çok şükür minvalinde yorumlar yazmıştı tweetin altına. Tabii ligin henüz başı altı hafta geride kaldı ki bu sezon son derece uzun bir sezon olacak. Bu tarz e, toplantılar alışılageldik toplantılar da değil. Galatasaray Kulübü Başkanı ile Fatih Terim'in görüşmesi devamında her şey yolunda tweet'i, Galatasaray'ın açıklaması, sosyal medyada bu buluşmanın olduğu ortaya çıktıktan sonra acaba yollar ayrılıyor mu şeklindeki e, görüşler e, pek normal değil bence. Sezonun başındayız çünkü Fatih Terim'in kariyeri belli, Galatasaray'a kazandırdıkları belli ama hala bu tarz konuların da konuşuluyor olması enteresan. Şampiyonluk inancından bahsediyor Galatasaray Kulübü, bu pekiştirildi diyor. Ee, bakacağız ilerleyen haftalarda Galatasaray'ın futboluna e, olumlu şekilde yansıyacak mı bu görüşmeler? Çünkü bazı gerginlikler olduğunu da ilk haftadan bu yana aslında biliyorduk. Bugünkü toplantı da aslında bir anlamda bu gerginliklerin ortadan kaldırılması için yapılan bir toplantı.
Mustafa Cengiz'in açıklamaları olmuştu. Fatih Terim'in açıklamaları olmuştu.
Hı.
En sonunda ben hiç kimsenin arkasında ve yanında değilim şu saatten sonra diye bir açıklaması olmuştu. Ama bugün artık konuşuldu.
Hı.
Erman'ın da söylediği gibi dertleşildi belki de.
Evet.
Tatlıya bağlandığını söyleyebiliriz. E, bakalım sahaya yansımaları nasıl olacak?
Nasıl olacak?
Spor Merkezi programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da medyadaki Galatasaray gündemine bakalım. Fatih Terim açıkladı, her şey yolunda. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim yönetimle yaptığı görüşmenin ardından her şeyin yolunda olduğunu açıkladı. Galatasaray'da Başkan Mustafa Cengiz ile Fatih Terim'in arasındaki görüşme saat üç buçukta başladı ve yaklaşık bir saat sürdü. Sarı Kırmızılı Kulübün efsane teknik direktörü Fatih Terim toplantının ardından Twitter hesabından bir paylaşım yaparak her şey yolunda dedi. Bunun ardından Abdurrahim Albayrak'tan da açıklama geldi. Galatasaray ikinci Başkanı Abdurrahim Albayrak ise N T V'ye yaptığı açıklamada hocamız da tweet attı. Hiçbir problem yok. Birlik beraberlik içinde yola devam ediyoruz dedi.
Bakalım, umarım Fatih Terim'le beraberliğimiz çok uzun sürer. Patron Terim'in bundan sonra kimsenin arkasında değilim, yanında da değilim sözlerinin ardından alevlenen gerilim sonrasında sarı kırmızılı yönetimin nasıl bir hamle yapacağı merakla beklenmeye başladı. Fatih Terim'in her şey yolunda tweetinden sonra neler yaşanabilir? Fatih Terim istifa edebilir. Bu durum şu anda gündemde. Ancak Terim'in Galatasaray taraftarlarına bir söz verdim, bu sözümü tutacağım açıklaması en azından şimdilik istifa etmeyeceği şeklinde değerlendirilebilir. Fatih Terim'in görevine son verilebilir. Bu ihtimal sarı kırmızı yönetimin masasında duruyor ve sadece yönetimin de masasında değil. Galatasaray camiası içerisindeki Terim'in muhalifleri sarı kırmızılı yönetimi Galatasaray Başkanlığı otoritenizi koruyun ve Terim'in görevine son verin şeklinde baskı yapıyor. Galatasaray yönetimi ya da taraftarın Terim'in baskısına eğilip Terim'in sözlerine görmezden gelecek ya da taraftarın Terim'in baskısına karşı koyarak muhaliflerin baskısına yenik düşerek Terim'in görevine son verecek. Yönetimden bazı isimler görevi bırakabilir. Bu ihtimalde oldukça kuvvetli bir şekilde karşımızda duruyor. Zira Terim yönetimin tamamını ya da başkanlık makamını direkt hedef almadı ve bazı isimler bazı planlar diyerek belirli odakları işaret etti. Bu isimler kim ya da kimler olabilir ve Terim'i rahatlatmak için bu isimler ile yollar ayrılabilir mi? Evet, bu da mümkün. Sağlık sorunları ile mücadele eden Başkan Mustafa Cengiz, Terim ile yaşanan krizden sonra görevini bırakabilir mi? Evet, bırakabilir. Galatasaray yönetiminde başkan görevi bıraktı, biz de görevi bırakalım demeyerek görevine devam etmek isteyen birden fazla yönetici var. Galatasaray'da Mayıs ayında seçim var. Ancak sarı kırmızılı yönetim Fatih Terim ile yaşanan krizin ardından kuvvetle muhtemel Mali Genel Kurul ve erken seçim kararı alacak. Başkan Mustafa Cengiz yeniden aday olur mu? Cengiz aday olursa Terim kalır mı? Bunu zaman gösterecek. Fatih Terim de yönetimde göreve devam edebilir. Evet, bu ihtimalde masanın üstünde duruyor. Ancak hiçbir şey olmamış gibi hiçbir reaksiyon gösterilmeden herkesin göreve devam etmesi Galatasaray açısından nedenli sağlıklı olur. Bu konuda sadece kamuoyunun değil, Galatasaray'da karar vericilerin de en büyük muamması. Fatih Terim'in açıklamalarının ardından bir fatura kesilecek. Bu faturanın dört saç ayağı var. Fatih Terim, Mustafa Cengiz, yönetimden bazı isimler, futbolcular. Galatasaray yönetimi ve Fatih Terim bir araya gelerek orta yolu bulabilir ve kadro dışı kararları ile en azından bir aksiyon alındığını gösterilebilir. Peki bu dev zirveden nasıl sonuçlar çıkabilir? Bunu zamanla hep birlikte göreceğiz.